Aleyküm arkadaşlar, sizlere oruçtan bahsetmek istiyorum. Ben bu şekilde tablo hazırladım. Tablo üzerinde anlatacağım inşallah. Mendup ve nafile oruçlardan bahsetmek istiyorum. Ramazan ayında tuttuğumuz oruç biliyorsunuz farz bir oruçtur. Ramazan ayından sonra Şevval ayı gelmektedir ve bu ayda Peygamber Efendimiz hadis-i şerifinde şöyle geçmektedir. Ramazan'ı oruçlu geçirip Şevval'den de 6 gün ilave eden kişi tüm yılı oruçlu geçirmiş sayılır diyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Efendimizin bu hadisi Müslim'de geçmektedir. Şevval ayı geldiğinde, Ramazan'dan sonra Şevval ayı geldiğinde Şevval'in birinci gününü Ramazan'ın bayramına denk geldiği için bugün de oruç tutmak haramdır. Ancak Şevval ayının herhangi 6 gününde oruç tutulabilir. Ayrı ayrı da tutulabilir. Ancak 6 gün ard arda da oruç tutulabilir. Şevval ayında ard arda 6 gün oruç tutulması daha mendup görülmüştür. Zilhicce ayına geldiğimizde Zilhicce ayının ilk 9 günü oruç tutmak menduptur. Hacda bulunanlar 8-9 Zilhicce yani terviye gününde oruç tutmaları, hacıların oruç tutması mekruhtur. Çünkü yorgunluk sebebiyle hac menasiklerini yerine getiremezler gibi düşünülmüştür. O yüzden terviye gününde oruç tutmaları mekruh sayılmıştır. Zilhicce ayının 10, 11, 12 ve 13. günleri bayrama denk gelmektedir ve bu günlerde oruç tutulması haramdır. Ardından Muharrem ayına geldiğimizde biliyorsunuz 10 Muharrem Aşure günüdür ve bu ayda şöyle bir olayı anlatmak istiyorum. Peygamber Efendimiz Medine'ye geldiğinde Yahudilerin Aşure gününde oruç tuttuğunu öğrenince sebebini onlara sormuştur. Onlar da bugün Allah Musa'yı ve İsrailoğullarını düşmanlardan kurtarmıştır demişlerdir. Peygamber Efendimiz de onlara şöyle cevap vermiştir. Ben Musa'ya sizden daha yakınım diyerek bugün de oruç tutulmasını Peygamber Efendimiz bize emretmiştir. Buhari'de geçmiştir bu hadis. Yani Muharrem ayı geldiğinde bu hadisi hatırlayabiliriz. Ancak bizde şöyle bir istisna vardır. Bizim aşure gününde tek oruç tutmamız mekruhtur. Tek tutmak mekruhtur. Ya 9-10 Muharrem tutulmalıdır ya da 10-11 Muharrem tutulmalıdır. Ardından Şaban ayına bakalım. Şaban ayında oruç tutmak müstehaptır. Hazreti Ayşe'nin rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimizin en çok oruç tuttuğu, Ramazan'dan sonra en çok oruç tuttuğu ay Şaban ayıdır ve Şaban ayının 15. günü oruç tutulması daha müstehaptır. Recep ayının birinci gününde burada sayabiliriz. Ardından pazartesi, perşembe, zaten pazartesi, perşembe tutulan oruçları hepimiz biliyoruz.
Nafile bir oruçtur. Savm-ı Davut orucu. Savm-ı Davut orucu arkadaşlar gün aşırı tutulan oruçlardır. Yani bir gün tutup bir gün tutmamak şeklindedir. Her ayın 13, 14 ve 15. günlerinde oruç tutmak müstehaptır. Ve kameri aya göre biz bu günlerde tutulan oruçlara eyyam-ı bid diyoruz.